Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. 3071 sayılı dilekçe hakkının kullanılmasına dair kanunla ilgili bir içerikle karşınızdayım. Bu konu eğitim kurumları yöneticiliği sınavında, adaylık kaldırma sınavında ve görevde yükselme sınavlarında karşımıza çıkan bir konu. Ayrıca diğer kanunlarla ilgili konu anlatımlarına, soru çözümlerine oynatma listesinde kanalımdan ulaşabilirsiniz. Evet, bu kanun arkadaşlar kısa bir kanun. Toplam 8 maddesi var. Ben de içinden 10 tane soru çıkardım. Bazıları açık uçlu, yani direkt nedir diye sordum. Bazılarını şıklı yaptım. 3 tanesini de daha önce çıkmış olan sınavlardan aldım arkadaşlar. Toplam 10 soru çözeceğiz. Kanunu iyice öğrenmiş olacağız. Evet, ilk soruya geçelim. 3071 sayılı dilekçe hakkının kullanılmasına dair kanuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Türkiye'de ikamet eden yabancılar karşılıklılık esası gözetilmek kaydıyla bu haktan yararlanabilirler. Evet, doğru. Burada karşılıklılık esası önemli arkadaşlar. Bu da ayrı bir soru olarak da sorulabilir, yani karşımıza çıkabilir. Karşılıklılığı unutmuyoruz. Türkiye'de ikamet eden yabancılar dilekçelerinin Türkçe yazılması kaydıyla bu haktan yararlanabilirler. Evet, bu da doğru. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilen veya gönderilen dilekçelerde dilekçe sahibinin adı soyadı güvenlik gerekçesiyle yer almayabilir. Hayır arkadaşlar, böyle bir madde yok. Kanunda böyle bir şey yok. Bütün dilekçeler hangi kuruma yazılırsa yazılsın dilekçe sahibinin adı soyadı yazmak zorundadır. Yoksa işleme konulmaz. Evet, diğer şıkları da okuyalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne veya yetkili makamlara verilen veya gönderilen dilekçelerden belli bir konuyu ihtiva etmeyenler incelenmezler. Evet, doğru. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilen dilekçelerin dilekçe komisyonunda incelenmesi ve karara bağlanması 60 gün içinde sonuçlandırılır. Evet, bu da doğru. Yanıtımız C oluyor. Dilekçe sahibinin hangi kurum olursa olsun önemli değil arkadaşlar. Bakın özellikle belirtiyor Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne diye. Dilekçe sahibinin adı, soyadı, imzası, iş veya ikametgah adresinin bulunması gerekiyor. Evet, açık uçlu bir soru yaptım. Hazırladım arkadaşlar. Yani çok şıkları yazıp da kasmak istemiyorum. Dilekçe konusuyla ilgili olmayan bir idari makama verilmesi durumunda ne olur?
Dilekçe konusuyla madde 5'te şöyle geçiyor. Dilekçe konusuyla ilgili olmayan bir idari makama verilmesi durumunda bu makam tarafından yetkili idari makama gönderilir ve ayrıca dilekçe sahibine de bilgi verilir. Evet arkadaşlar, yanlış yere verdiyseniz eğer dilekçenizi sizi doğru yere sizin adınıza gönderiyorlar. Bir de size haber veriyorlar. Gerçekten güzel bir hizmet. Evet, 3. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne veya yetkili makamlara verilen veya gönderilen dilekçelerden hangileri incelenmez? Evet. Madde 6'da hangi dilekçelerin incelenmeyeceğini açıklıyor arkadaşlar. Belli bir konuyu ihtiva etmeyenler, yargı mercilerinin görevine giren konularla ilgili olanlar, 4. maddede gösterilen şartlardan herhangi birini taşımayanlar incelenmiyor arkadaşlar. Bu da bu madde 6'da karşımıza soru çıkaran bir madde. Bol bol buradan soru çıkarılabilir. Evet, devam edelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne veya yetkili makamlara verilen veya gönderilen dilekçelerde dilekçe sahibine dair hangisinin bulunması zorunlu değildir? Evet, az önce değindiğimiz konu adı soyadı, evet zorunlu. Telefon numarası, hayır, telefon numarası zorunlu değil. İmza zorunlu, iş veya ikametgah adresi zorunlu. Yanıtımız B oluyor arkadaşlar. Evet, az önce bahsetmiş olduğumuz konu. Evet, kanuna göre Türkiye Cumhuriyeti yurttaşları kendileri ile ilgili dilek ve şikayetleri için hangisine başvurabilir? Evet arkadaşlar, dilekçe ile ilgili nereye başvurabiliyoruz? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve yetkili makamlara yazı ile başvurabiliyoruz. Madde 3'te bu konuyu aydınlatıyor. Evet, ilgili kamu kurum veya kuruluşları Türkiye Büyük Millet Meclisi Komisyonu'nca gönderilen dilekçeleri kaç gün içinde cevaplandırır? Evet arkadaşlar, ilgili kamu kurum veya kuruluşlarına komisyonca, dilekçe komisyonunca gönderilen dilekçeler arkadaşlar 30 gün içinde cevaplandırılır. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'nca gönderilen dilekçeleri 30 gün içinde cevaplandırıyor. Kim cevaplandırıyor? Bu komisyon kime, hangi kuruma dilekçe göndermişse.
Evet, aşağıdakilerden hangisi yanlıştır bu kanuna göre? A. Türk vatandaşlarının ve Türkiye'de ikamet eden yabancıların kendileri ve kamu ile ilgili dilek ve şikayetleri konusunda yetkili makamlara yaptıkları başvuruların sonucu veya yapılmakta olan işlemin safahatı hakkında dilekçe sahiplerine en geç 30 gün içinde gerekçeli olarak cevap verilir. Evet arkadaşlar, yetkili bir makama vermişseniz bu dilekçeyi 30 gün içinde size gerekçeli cevap verilir. Ya da işlemin durumuyla ilgili bilgi verilir. B. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilen dilekçelerin dilekçe komisyonunca incelenmesi ve karara bağlanması 30 gün içinde sonuçlandırılır. Hayır arkadaşlar, cevabımız B olacak. Meclise gönderdiğimiz dilekçeler 30 gün içinde değil 60 gün içinde sonuçlandırılır. Adamların başı kalabalık. Böyle düşüneceğiz. C'ye bakalım. Diğer şıklarımızı da okuyalım, öğrenelim. İlgili kamu kurum veya kuruluşları Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'nca gönderilen dilekçeleri 30 gün içinde cevaplandırır. Evet, az önce değindiğimiz madde. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilen dilekçeleri inceleme ve karara bağlamanın esas ve usulleri Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğünde gösterilir. Evet, doğru. Dilekçe konusuyla ilgili olmayan bir idari makama verilmesi durumunda bu makam tarafından yetkili idari makama gönderilir ve ayrıca dilekçe sahibine de bilgi verilir. Evet, bu da doğru. Yanlış olan şık arkadaşlar B şıkkı. Dilekçe komisyonunun da incelenmesi ve karara bağlanması 60 gün içinde sonuçlandırılır diyerek 8. maddemizde geçiyor arkadaşlar. Evet, gelelim çıkmış sorulara. Adaylık kaldırma sınavında çıkan 3 tane soruyu aldım arkadaşlar. 3071 sayılı dilekçe hakkının kullanılmasına dair kanuna göre Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne veya yetkili makamlara verilen veya gönderilen dilekçelerden hangisi incelenir? Evet. A. Yabancı dil ile yazılanlar. Hayır arkadaşlar, Türkçe yazılacak. Bunu yazan Türkiye'de ikamet eden bir yabancı dahi olsa Türkçe yazmak zorunda. B. Belli bir konuyu ihtiva etmeyenler. Evet, bu da incelenmez. Dilekçe sahibinin adı, soyadı ve imzası bulunmayanlar. Evet, bu da incelenmez. D. Konusuyla ilgili olmayan bir idari makama verilenler. Evet, bunlar inceleniyor arkadaşlar. Yani şöyle inceleniyor. O yanlış idari makam tarafından değil ama doğru makama gönderilip orada dilekçe işleme konuluyor. E'ye bakalım. Yargı mercilerinin görevine giren konularla ilgili olanlar, bunlar da incelenmiyor arkadaşlar. Burada incelenecek olan dilekçemiz D'de belirtilen şartı taşıyan dilekçe incelenebilir arkadaşlar.
Doğru yanıtımız D. 3071 sayılı dilekçe hakkının kullanılmasına dair kanuna göre Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilen dilekçelerin dilekçe komisyonunda incelenmesi ve karara bağlanması en geç kaç gün içinde sonuçlandırılır? Evet arkadaşlar, 60 gün içinde sonuçlandırılır. Kanuna göre Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne veya yetkili makamlara verilen veya gönderilen dilekçelerde dilekçe sahibiyle ilgili aşağıdakilerden hangisinin bulunması zorunlu değildir? Evet, burada da ben telefon numarası demiştim. Bu adamlar kimlik numarasını yazmışlar. Evet arkadaşlar, kimlik numarasının bulunması zorunlu değildir. Hani günlük hayatta bir dilekçe yazdığımız zaman telefon numaramızı da belirtiyoruz. Hani dilekçenin bir yerine yazıyoruz, adres bölümüne. Hatta TC kimlik numaramızı da yazıyoruz böyle adımızın önüne bir yere. Ama bunlar kanunda bulunması zorunlu olan şeyler değil arkadaşlar. Bölümler değil, olmasa da olur yani. Evet arkadaşlar, sorularımız bu kadar. Umarım faydalı olur. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.